Her telden bir demet tecrübelerim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere orkidelerde çiçek dalları ve yapraklarla alakalı önemli bilgiler vereceğim. Evet, daha önceki videomuzda orkidelerin yerleriyle alakalı konularda bahsetmiştik. Ee, bir kısım orkidelerimi göstermiştim yerlerinde. Şimdi diğer bir kısmı gösteriyorum. Bu bulundukları yer sabah güneşini ve akşam güneşini alan bir yer. Orkidelerin bulunduğu yerlerin sabit olması çok önemlidir. Bulunduğu yerleri değiştirirsek orkideler strese girer. Ee, ve özellikle çiçeklerini ilk başta dökmeye başlar. Yerleri sabit olmalıdır ve bulunduğu yerlerde yine birbirine değmemesi gerekir. Bakın burada hepsi ayrı ayrı. Çiçek dalları ilk çıktığında hemen çubuk dikmemek lazım. Belli bir boyuta ulaştıktan sonra çubuk dikmek lazım ve o çubukla yönlendirmek lazım. Orkide dalları çiçek açar. Çiçek açtıktan sonra belli bir süre sonra bu iki ay üç ay bulabilir. Çiçeklerini dökmeye başlar. Çiçekleri dökünce hemen dallar budanmamalıdır. Bakın burada çiçek, sarı orkidemin çiçeklerinin bazıları döküldü. Ama uçlarında hareketlilik var. Evet, çiçekleri dökülen orkide dallarını incelemek lazım. Eğer şöyle bakın uçlarında, evet, uçlarında hareket varsa, yeniden tomurcuklar çıkarıyorsa bu çiçek dalları budanmaması gerekiyor. Bakın yine şurada hareketlilik var. Eğer uçlarında hareketlilik yoksa en son çiçek çıkaran, çıkarttığı yerin altından, bakın şuradaki boğumdan yeniden çiçek çıkartma ihtimali olduğu için hemen şuradan budama yapıyoruz. Budama yapmak çok önemli. Eğer çiçek çıkartmıyorsa dallar budanmalıdır. Aksi takdirde budanmazsak o dalları komple kurutur, kurut, kurur. Orkide dalları e, komple döküldükten sonra çiçekleri dipten kesinlikle kesilmemelidir. Çünkü yeniden çiçek dalı atma ihtimali vardır. Bakın dediğim gibi şuradan kesilmelidir. Mesela şu orkidemden örnek vereyim. Eğer bu çiçeklerini komple dökerse şuradan budayacağım. Ee, şuradan budayacağım. Bakın şuradan yeniden dal atma ihtimali vardır. Evet. Bakın buradaki orkidem şu dalı yeni çıktı. Şu çiçekli dalın çiçekleri normalde döküldü. Ve ucundan tekrar dal attı. Evet bakın.
Ucundan tekrar dal attı. Yani dal hareketlerini kesinlikle izlemek lazım. Hareketlik varsa dalı budamamak lazım. Evet. Şu orkidem e, K iki'den çoğaltma bir orkide. Annesi şu. Şu dalının ucundaydı. Şu çiçek dalının ucundaydı. Orkidelerde bazen şöyle bir tepki olabiliyor. Ee, özellikle çiçeksiz orkideleri e, sulamasını düzenli yap, yapmamışsak, bakımlarını düzenli yapmamışsak, artık ölüme terk etmişsek, e, orkide şöyle bir tepki verebiliyor. Diyor ki işte artık ölmek üzereyim, en azından bir yavru vereyim diye K iki verebiliyor. E, bu orkideyi ben ücretsiz aldım. E, aldığımda bu K iki üzerindeydi. Ee, eğer bir daldan K iki atmışsa, buradan eğer K iki atmışsa o K ikiyi hemen e, çıkarıp dikmemek lazım. Köklerinin belli bir uzunluğa, şöyle uzunluğa ulaşması lazım. Ondan sonra kesip almak lazım. Şu dalı inşallah birlikte çoğaltma ile alakalı bir videomuz olacak. Evet. Orkidelerin yapraklarının sağlığı çok önemlidir. Ara ara yaprakları kontrol edilmelidir. Altları özellikle kontrol edilmelidir. Unlu bitkiler olabiliyor, unlu bitler olabiliyor. Değişik böyle böcekler olabiliyor. Ee, eğer yapraklarını e, uzun süre temizlemezsek e, gözenekler kapanabiliyor. Bu da orkidenin sağlığını olumsuz yönde etkiliyor. Onun için e, bir suya yarım limon, e, bir litre suya yarım e, limon sıkıp e, beş altı damla da nem yağı olabilir eğer varsa. Nem yağının şöyle bir özelliği var. Hem yaprakların gözeneklerinin güzel açılmasını, parlak olmasına, hem de e, kokusu biraz böyle e, ağır bir kokusu var. Böceklerden uzak tutmasını sağlıyor. Böyle bir karışım yaptıktan sonra şöyle bir pamuk alıp gösteriyorum. Şöyle bir pamuk alıp o karışımımıza limonlu su karışımımıza su sokuyoruz. E, iyice sıkıyoruz ve yaprağın şöyle bakın üstünden ve altından şekilde silerek temizliyoruz. Çok sıcak havalarda e, yaprakların nemi azaldığı için bir fısfısla yaprakları böyle fısfıslamak lazım. Fısfısladıktan sonra mutlaka camı böyle aralayıp e, hava aldırmak lazım. Orkideler temiz havayı sever. Orkidelerin bulunduğu ortamı sık sık havalandırmak gerekiyor. Evet. Merak ettiğiniz orkidelerle alakalı sorular varsa yorumlarda bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup bana destek olursanız memnun olurum. İyi günler.